Merhaba, ben Sedat. Ankaralıyım. Sizlere on beş yıl önce başımızdan geçen ve ailemizin dağılmasına sebep olan bir olayı anlatacağım. O zamanlar yirmili yaşlarında gencecik bir delikanlıydım. İki kız kardeşim vardı. Dilek ve Aslı. Kız kardeşlerim ve ben çocukluğumuzdan beri gayet mütevazi bir hayat yaşıyor, birbirimizi çok seviyorduk. Ben Ankara Üniversitesi'nde edebiyat okuyordum. Kız kardeşlerim ise liseye gidiyorlardı. iki bin beş yılının Ocak ayında bir gün annem ve kız kardeşlerim misafir için hazırlık yapıyorlardı. Kim gelecek diye sordum. Büyük teyzemin Haymana'da yaşayan bir kızı vardı. Ben hiç görmemiştim. Annem bahsederdi. Bir ara kafayı tırlatmış falan diye. Dayımın eşi yengemle konuştuklarına şahit olmuştum. Fal işleriyle uğraşıyormuş. Eşinden yıllar önce boşanmıştı. Bir kızı vardı. Benim yaşlardı. Bir süre sonra Semra abla ve kızı Çilem geldi. Semra abla kırk beş yaşlarında, tuhaf ama çok cana yakın bir kadındı. Gözlerinin etrafı simsiyahtı. Uzun kirpikleri, iri gözleri vardı. Kızı ise kızıl saçlı, dövmeli ve piercingliydi. Biraz rahat, biraz da soğuk bir tipti. Tanıştık. Sonra hep beraber yemek yedik. Dilek sağ olsun kahve yapmıştı. Kahveleri içtik. Annem kahve fincanını tabağına ters çevirip kapattı. Hadi bakalım Semra, teyzenin falına bir bak bakalım dedi. Semra abla, teyze kusura bakma artık bakamıyorum dedi. Neden kız? Senin işin bu değil mi? Bize gelince mi bakmıyorsun? Yoksa parayı peşin mi istiyorsun dedi şakayla gülerek. Semra abla, yok teyze artık bakamıyorum. Bazı rahatsızlıklarım var dedi. Annem ısrar edince of teyze ısrar etme dedi. Aslı ve Çilem mutfaktaydı. Semra abla, Dilek kız sen de git kahvenin yanına tatlı bir şeyler getir. Ruhum daraldı dedi. Dilek gidince bana da hadi sen de git senin dersin falan yok mu deyip şakayla karışık beni kovdu. Ben de gülerek peki diyerek kalktım. Bizi yolladığını biliyordum. Kapının arkasından dinlemeye başladım. Anneme, teyze uzun yıllar bu işi yaptım. Başım çok belaya girdi. Artık beni rahat bırakmıyorlar dedi. Annemin gözleri açıldı. Nasıl kızım dedi. Bildiğin işte teyze. Geceleri uyutmuyorlar dedi. Ben şok olmuştum. Kapının aralığından annemi izliyordum. Annemin surat şekli değişmişti. Kız buraya da getirmedin değil mi dedi. Semra abla yok teyze evde bıraktım dedi. Güldü. Bunları duyunca Semra ablanın fal bakma işlerinden ruh çağırma seanslarına kadar bazı işler yaptığını kafamda canlandırdım. Neyse son odama girip derslerime baktım. Akşam oldu. Babam işten geldi. Semra abla ve kızı hala bizdeydi. Akşam yemeğini yedik. Bu saatten sonra misafire kalk git demek olmaz. Anladık ki Semra abla bizde kalacak.
Annem Semra abla ve kızına salonda bir yatak hazırladı. Annemle Semra abla akşam yemeğinin ardından muhabbete daldı. Bizler de kızlarla ders çalışmak için odalarımıza gittik. Gece on ikiyi geçtikten sonra uyudum. Gece bir ara tıkırtılarla uyandım. Ne oluyor ki dedim. Kalktım. Odadan çıkarken Semra ablanın kızı Çilem'i kızların odasından çıkarken gördüm. Bana doğru bakıp hiçbir şey demeden salona gitti. Mutfağa geçtim. Semra abla elinde sigara mutfakta masada oturuyordu. Saat gece iki civarı. Ne oldu abla? Neden buradasın dedim. Boş ver oğlum. Uykum kaçtı. Oturuyorum. Sen neden uyandın dedi. Şey, susadım da su içeceğim dedim. Sürahiden su doldururken bayağı bir ürpermiştim. Gündüz duyduğum şeyler beni tedirgin etmişti. Ya buraya da geldilerse? Sonra döndüm. Semra abla, bir isteğin var mı? Ben yatıyorum dedim. Yat oğlum da bana bir uyku hapı falan varsa ver dedi. Bizde yok. İstersen nöbetçi eczaneye gideyim dedim. Yok boş ver dedi. Odama gittim ama belli bir süre uyuyamadım. Sonra dalmışım. Sabah erkenden uyandım. Okula gidecektim. Mutfağa girdim ki Semra abla bıraktığım yerdeydi. Abla sen hiç uyumadın dedim. Şey yok oğlum, uyudum da erken kalktım dedi. Hiç inandırıcı gelmemişti. Anlaşılan sabaha kadar nöbet tutmuştu. Bir şeyler atıştırıp okula gittim. Okuldan sonra eve geldiğimde Semra abla gitmişti. Akşam oldu. Gece yine ders çalışıp uyudum. Sabaha karşı evin içinde bazı sesler duydum. Allah Allah. Semra abla da yok. Gecenin bir vakti bu sesler de ne? Hırsız olsa bu kadar ses çıkarmaz. Kalktım. Salona mutfağa baktım. Bir şey yoktu. Sonra sesler kesildi. Tam odama dönerken seslerin kızların odasından geldiğini anladım. Kapıyı dinledim. Takır tukur seslerdi. Saat sabaha karşı dört. Bu kızlar ne yapıyor böyle dedim. Kapıyı çaldım. Kızlar ne yapıyorsunuz dedim. Kızlardan ses yoktu. Kapıyı açıp içeri girdim. Pencere açıktı. Ocak ayında bu soğukta pencere açık. Kendileri açık bırakmazlardı eminim. Hırsız olsa çoktan uyanmaları lazımdı. Aslı neyse de Dilek'in uykusu çok hafifti. Pencereyi kapattım. Dilek'in başucuna gittim. Dilek, abicim uyansana bir dedim. Dilek biraz korkarak uyandı. Sağına soluna baktı. Biraz terlemişti. Canım, pencere neden açık? Siz açmamışsınızdır da acaba kolu mu iyi oturmadı da kendi kendine açıldı dedim. Bir şey demedi. Sen iyi misin? Ocak ayında pencere açık. Oda buz gibi olmuş. Terlemişsin dedim. Dilek uyku sersemliğinden olacak. Hala sağına soluna bakıyor. Gözlerini ovuşturuyordu. Neyse yat uyu. Sabah konuşuruz dedim. Yanından kalkarken Dilek kolumu tuttu. Dur abi gitme dedi. Durdum. Oturdum. Ne oldu dedim. Bir şey vardı sanki. Rüya mıydı? Gerçek miydi anlamadım ama bir şey var dedi. Ne vardı kızım? Anlatsana doğru düzgün dedim. Abi anlasana. Telaffuz etmek istemiyorum dedi.
Hemen anlamıştım. Annemin Semra ablaya söylediği şey başımıza gelmişti. Kardeşlerime dadanmışlardı. Sana bir şey yaptılar mı dedim. Yok abi, yaklaşamadı. Gelmeye çalışıyordu ama bir şey onu engelliyordu sanki dedi. Dilek'in başucunda çantası vardı. Dilek çantanda ne var dedim. Nasıl yani dedi. İşte ne bileyim onu senin yanına gelmeye engelleyecek ne var dedim. Kur'an veya bir dua. Çantasını açtı. Geçen yaz Kapadokya'ya gittiğimizde üzeri Kur'an harfleri işlemeli, üçgen şeklinde metal bir muska vardı. Adına cevşen demişlerdi. Bu var dedi. Yanından hiç ayırma dedim. Tamam abi dedi. Dilek'in başını okşadım. Üzerini örtüp çıktım. Salona gittim. Kitaplıkta en üstte duran Kur'an'ı alıp kızların odasına bıraktım. Dilek hala uyumamıştı. Uyu abim, yok bir şey dedim. Sonra banyoya gittim. Abdest aldım. Odama gidip biraz Kur'an okudum. Sabaha kadar dua ettim. Allah'ım sen bizi koru bu şerlerden diye. Sabah oldu. Okula gitmeden kızların odasına gittim. Aslı hala uyuyordu. Dilek uyanmış, hazırlanmış bekliyordu. Ne yaptın abim? Nasılsın dedim. İyiyim abi dedi. İyi uyudun mu dedim. Kafasını sallayıp hayır dedi. Yanına yaklaşıp bir şey oldu mu dedim. Yok bir şey olmadı dedi. Korkma bir şey olmaz. Halledeceğiz. Geçecek dedim. Dualar ederek okula gittim. Okulda aklım hep kızlardaydı. Akşamı zor ettim. Okuldan sonra eve geldim. Dilek ve Aslı da henüz önüm sıra gelmişlerdi. Göz attım Dilek'e. Pek tatsızdı. Gidip sarıldım. Saçlarını dağıttım. Neşelendirmeye çalıştım. Aslı baktı. Ne oluyorsunuz böyle diyerek koltuktan üstümüze atladı. Yerlere yuvarlandık. Kahkahalarımız evi sarınca annem de koştu. Elini terliğini alıp bizi hafiften şakayla karışık vurmaya başladı. Susun bedensizler. Komşular ayıp. Ne bu kahkaha? Edepsizler diye çıkıştı. Ona da sarıldık, gıdıkladık. Çok mutluyduk. Ta ki gece olana kadar. Babam geldi. Yemek yedik. İlerleyen saatlerde odalarımıza çekildik. Ben ders çalışırken dün gecenin uykusuzluğuyla uyuyakalmışım. Masamda uyuklarken Dilek'in çığlıklarıyla yerimden sıçradım. Direkt kızların odasına koştum. Dilek yatağın üstünde ayakta duruyor. Bir yandan da bağırıyordu. Defol, defol. Aslı ise Dilek'in bağırmalarından korkup yatağına sinmişti. Annemle babam uyandı. Ne oluyorsun kızım, ne bu halin? Ne oldu dediler. Tabii ben durum bildiğim için direkt odaya dalar dalmaz sağa sola bakarak dua okumaya başladım. Dilek'in yanına gittim. Ne oldu abicim? Ne gördün dedim. Dilek babamdan biraz çekinirdi. Kızacak diye korktuğundan bir şey söyleyemedi. Annemle babam ısrarla sorsalardı kabus gördün dedi. Sakinleşti biraz. Bizimkilere tamam siz çıkın gidin yatın. Ben buradayım dedim. Annemle babam odalarına gittiler. Dilek'e gel bir elini yüzünü yıka. Kendine gel dedim. Odadan çıktık. Ne oldu dedim. Abi yine geldi. Bu sefer ayaklarımın ucuna kadar gel dedi. Sana bir şey yaptım dedim. Yok gelemedi yanıma kadar dedi. Nasıl bir şey bu dedim. Sürüngen gibi, gözleri karanlık, yüzü bulanık, çok korkunç dedi. Hala ağlıyordu.
Biz lavaboya giderken Aslı da arkamızdan geliyormuş. Korkudan odada duramamış. Birden arkamızda kimmiş o korkunç şey dedi. Sağ olsun bir daha yerimizden hoplattı bizi. Tekrar Dilek'e kimmiş o? Ne gördün sen? Bana da anlat. Kabus muydu? Yoksa ne dedim Aslı'ya. Aslı iki gündür çok huzursuzum. Geceleri uyuyamıyorum dedi. Dilek de Allah'tan uyuyamıyorsun. Bir de uyusan hiç kaldıramayız seni dedi. Neyse bırakın didişmeyi dedim. Salona geçip oturduk. Annem geldi. Dilek'in yanına oturup kızım ne bu halin anlat dedi. Anne boşver kabustu geç dedi. Annem sanki olanları anlamış gibi yarın Semra'yı arayacağım dedi. Ben de neden dedim. O başımıza sardı belayı. O gelmeden önce böyle bir şey yok dedi. Annem haklıydı. Semra ablayı uyutmayan cinleri kız kardeşime musallat olmuşlardı. Öyle oturarak sabah ettik. O gün okula gitmedim. Annem sabahtan Semra ablayı aradı. Semra çabuk bize gelmen lazım dedi. Semra abla ise çok hasta olduğunu, gelemeyeceğini söylüyordu. Kısık bir sesle annem Semra ablaya kızıyor. Dilek'in durumu iyi değil. Hep senin yüzünden oldu. Onları buraya sen getirdin dedi. Semra abla telefonda anlamamazlığa gelerek ne getirdim, ne olmuş falan demiş. Annem iyice sinirlenmişti. Telefonu sinirli bir şekilde kapattı. Hadi kalkın, Semra'ya gidiyoruz dedi. Anne, Haymana'ya mı gidiyoruz şimdi dedim. Evet, hadi dedi. Babamın arabasını aldık. Ben, annem ve kızlar yola çıktık. Semra ablanın evini annem biliyordu. Oradan buradan derken evi bulduk. Zile bastık ama kimse açmadı. Annem Semra ablanın telefonunu arıyor ancak kimse açmıyordu. Derken karşı komşusu çıktı. Buyurun, kime bakmıştınız dedi. Annem de ben Semra'nın teyzesiyim, ona gelmiştik dedi. Komşusu da Semra Hanım dün taşındı dedi. Biz şok olmuştuk. Annem nasıl, nereye taşındı dedi. Komşusu bilmem abla, kamyon geldi, eşyaları alıp gittiler. Bir Allah'a ısmarladık bile demediler. Kaçarak gittiler sanki. Komşularının hiçbiriyle de vedalaşmadılar dedi. Annem çökmüştü. Semra'nın ne yaptığını anlamıştı. Çaresiz eve döndük. Yolda annem defalarca aradıysa da Semra ablanın telefonu kapalıydı artık. Yapacağını yapmış, sonra da izini kaybettirmişti. Annem günlerce akrabaları aradı. Kuzenlerimi, yengeleri, teyzeleri, hepsini. Hiç kimse Semra'nın nerede olduğunu bilmiyordu. Bu süre zarfında kızların odasına yer yatağı kurup orada yatıyordum. Tabi başucumuzda Kur'an, dilimizde dua ile. Yine de geceleri huzursuz ve sürekli yarı uyanık bir uykuyla. Birkaç gün sonra Dilek tuhaflaşmaya başladı. Okula gitmek istemiyor, odadan çıkmıyordu. Yanına gittim. Abim ne oluyor dedim. Yok bir şey, gitmeyeceğim, ne gerek var diyordu. Ne oluyor Dilek, yine bir şeyler mi gördün dedim. Yo görmedim diyordu ama gözlerinden ne kadar korktuğunu anlayabiliyordum.
Araya cumartesi pazar girdi. Ben yine kızların odasında yatıyordum. Cumartesi gece saat ikiye kadar Dilek'le muhabbet ettik. Ağzından laf almaya çalıştım ama nafile. Hep gözlerini kaçırıyor veya lafını değiştiriyordu. Artık pes ettim. Uyuduk. Sabah kalktığımda odadan çok pis bir koku yayılıyordu. Sağa sola baktım. Bir şey yoktu. Kızlar uyandı. Onlar da aldı kokuyu. Annemi çağırdık. Annem nereden geliyor bu koku? Nedir diye diye bakarken ben Dilek'in yatağın altından geldiğini anladım. Yatağı kaldırdığım anda altından çürümüş et parçaları, bağırsaklar, nazar boncukları, kemik parçaları, böcekler gördüm. Korkunç bir manzaraydı. Annem hemen yatakla birlikte bazayı, halıyı, her şeyi çöpe attırdı. Yeni yatak aldık. Ertesi gün Aslı'yla Dilek akşamüstü gezmeye çıktılar. Akşam geri dönerlerken Aslı ben bakkala uğrayacağım, sen git demiş Dilek'e. Aslı eve geldi. Dilek nerede dedik. Aslı bakkala uğradığını, Dilek'in önden gelmesi gerektiğini söyledi. Ayağımdaki ev terlikleriyle merdivenlere koştum. Tam aşağı inerken Dilek yukarı çıkıyordu. Şok geçirmiş gibi gözleri bir noktaya bakıyor. Sadece merdivenlere çıkıyordu. Dilek, abicim ne oldu sana? Cevap ver, neredeydin? İyi misin dedim ama hiçbirine cevap vermedi. Eve girip direkt odasına geçti. Ardından annem ve Aslı gittiler ama hiç konuşmadı. Gece oldu. Babama olanları çok çaktırmıyorduk. Yanına gittim. Dilek, abicim ne oldu söyle, ne olur. Sana yardım edeceğim, söz veriyorum dedim. Gözlerime baktı. Hiçbir şey demedi. Uyuduk. Ne ders çalışabiliyor, ne yemek yiyebiliyordum. Dilek de hiçbir şey yemiyordu. Pazartesi sabah olunca kalktım. Okul için hazırlandım. Mutfağa gidip geldiğimde bir baktım Dilek de uyanmış. Okul için hazırlanmıştı. Çok sevinmiştim. Abicim kararını değiştirdin mi? Okula gidecek misin? Git bak, kafan dağılır dedim. Gideceğim abi dedi. Biraz rahatlamıştım. Kitaplarımı alıp okula gittim. Artık biraz derslerime yoğunlaşabilirdim. Aradan birkaç gün geçti. Dilek okula gidiyordu ama ne doğru dürüst konuşuyor ne de yemek yiyordu. Eskisi gibi ders çalışmıyor, ya odasında ya da yatağında yatıyordu. Geceleri artık rahatsız etmiyorlar düşüncesiyle kendi odama geçmiştim. Ama Dilek'in hali çok kafama takılıyordu. Bir hafta daha öyle geçti. Artık Dilek iyice zayıflamıştı. Gözlerinin altı çökmüştü. Bir gün artık dayanamadı. Okuldan gelirken yere yığılmış. Ambulans çağırmışlar. Haberi alır almaz hastaneye koştum. Dilek, canım kardeşim, yüzünü elleriyle kapatmış yatıyordu. Doktor polis çağırmıştı. Neden, ne oldu dedim. Aslı beni odadan dışarı çıkardı. Abi, Dilek'in vücudunda darp izleri var. Sırtı ve kolları mosmor dedi. Nasıl olur bu? Kim yapmış bu alçaklığı derken hayır hayır dedim. Aklıma gelen şey başıma gelmemeliydi. Başka bir şey var mı dedim.
Aslı başını öne eğdi. Anlamıştım. Odaya girdim. Dilek öğrendiğimi anlayınca başını öne eğdi. Ah canım kardeşim. Senin ne suçun vardı ki? Sinirden avazım çıktığı kadar bağırmak istedim. Koştum koridorlarda. Aşağı kadar koştum ama nafile. Sinirim hiç geçmedi. Polis Dilek'in ifadesini almış. Bunun kim yaptığını sormuş. Dilek hiç konuşmamış. Babama sormuşlar. Şüphelendiğiniz kimse var mı diye. Babam zaten çökmüş gitmiş. Annem perişan. İstenmeyen gebelik. Dilek on sekiz yaşından küçük olduğu için bebeği alalım mı diye sormuşlar. Dilek biraz korkmuş ama mecbur almalarını istemiş. Ameliyata girip iğneyi vuracak olan doktorun kolu kırılmış. Hemşire merdivenlerden düşmüş. İptal etmişler. Ertesi gün başka bir kliniğe götürmüşler. Orayı da su basmış. Belli ki engelliyorlardı. Eve gittim. Düşündüm, düşündüm. Düşünmekten kafam patladı. Ne yapacaktım bilemiyordum. Kimden yardım istenirdi ki? Böyle bir şeyi kime söyleyebilirdim? Düşünmekten çıldıracaktım. Ertesi gün Dilek'i eve getirdiler. Öylece baka kaldım. Yüzüme bakamıyor, hiç konuşmuyordu. Ailemiz perişandı. O gece evden çıt çıkmadı. Sabaha kadar uyumadım. Ne yapabileceğimi düşünüyordum. Sabahlara kadar dua ettim. Elimden başka bir şey gelmiyordu. Allah'ım, bunu yapanları sen yanlarına bırakma. Biz bu dünyada bir şey yapamıyoruz. Sen yaparsın Allah'ım. Aradan birkaç hafta geçti. Ortalık sakindi. Kızların odasına gittim. Dilek her zamanki gibi yatağında yatıyordu. Ben içeri girince biraz doğruldu. Yanına oturdum. Abim, neden bana söylemedin dedim. Sustu. Önce okula gitmek istemedin. Sonra gittin. Bundan mıydı dedim. Bir şey demedi. Geceleri ben buradaydım. Okuldan musallat oldu sana. Neden bana bir şey demedin? Bizimle mi tehdit etti seni? Aileni öldürürüm dedi mi deyince hafif başını salladı ve ağlamaya başladı. Aşağılık yaratık. Keşke bana söyleseydin deyince Dilek birden ne yapabilirdin ki? Ne yapabildin de diye bağırdı. Bu lafları kalbime bir ok gibi saplanmıştı. Doğru söylüyordu. Ne yapabilirdim ki? Annem sesimizi duymuş, odaya geldi. Ben çıktım. Dilek hala ağlıyordu. Aşağı indim. Sokaklarda yürümeye başladım. Amcamlar bir mahalle aşağımızdaydı. Onlara gittim. Bir hafta kadar orada kaldım. Daha sonra bir akşam annem aradı. Eve gel dedi. Eve gittim. Hala evde bir ölüm sessizliği vardı. Odama gidip uyudum. Sabah odama annem geldi. Benimle gelir misin dedi. Nereye anne dedim. Sen gel dedi. Arabaya binip hiç girmediğim bir mahalleden bir kadını sokak başından aldık. Kadın bir yerleri tarif etti. Bir evin önünde durduk. Ev bir garip. Sabah saatleriydi, girdik. Odanın birinde bir yaşlı amca. Annem bana dışarıda bekle dedi. Ama benim pek niyetim yoktu. Sizi burada yalnız bırakmam dedim. Hoca gülümseyerek otur oğlum dedi. Annem de mecbur kalınca sesini çıkarmadı. Hoca anlatın bakalım nedir derdiniz deyince annem başladı anlatmaya. Hoca bir şeyler çıkardı. Kitaplardan baktı falan. İşiniz zor dedi. Bunlar musallat oldular mı? Kolay kolay bırakmazlar. Evinizi temizleyin, abdestli gezin, dua edin dedi. Sonra bir su hazırlayıp bunu kıza içirin dedi. Ne bu dedim. Derdinden kurtulması için dedi.
Nasıl olacak o dedim. Sen çok karışma bakayım benim işime dedi. Bilmediğimiz şeyi nasıl içirelim kardeşimize dedim. O zaman bana niye geldiniz diye azarladı beni. İyice kızmıştım adama. Çıktık oradan. Anneme de kızmıştım. Neden getirdiniz beni buraya dedim. Sinirle arabayı eve sürdüm. Kadını yolda bıraktık. Eve vardık. Annem ve arabanın anahtarlarını eve bıraktım. Kendimi yollara vurdum. Yine sokak sokak gezip amcamlara gittim. Annem akşam Dilek'e suyu içirmiş. Dilek bir karın ağrısıyla kıvranmaya başlamış. Daha sonra kusmuş. Ertesi gün eve gittim. Aslı olan biteni anlattı. Dilek'in kustuğunu söyledi. Dilek'in yanına gittim. Duraksadı. Ne yaptın dedim. Konuşmuyordu. Kusmuşsun dedim. Cevap vermedi. Oldu mu? Hallettiniz mi dedim. Utana sıkıla Dilek yerinden kalktı. Lavaboya giderken hayır dedi. O lavaboya giderken ben de odama geçtim. Kendimi yatağa bırakıp uyudum. Gece susamıştım. Mutfağa doğru giderken kızların odasına da bir bakayım dedim. Hafif kapıyı tıklattım. Ses yoktu. İçeri girdim. Dilek yatağında yoktu. Nerede bu kız dedim. Mutfağa, banyoya, her yere baktım. Çatıya çıktım. Yok. Ceketimi alıp merdivenlerden aşağı koşarken bodrumdan Dilek'in ağlama sesleri geliyordu. Bodruma indim. Bodrumun kapısını araladım. Dilek yerde köşeye sinmiş ağlıyor ve bir daha yapmayacağım, bir de olmayacak, o senin, söz veriyorum diyordu. O buradaydı ama elimden bir şey gelmezdi. Kapıda bekledim. Bir süre sonra Dilek geldi. Ağlıyordu. Beni görünce irkildi. Öyle bir bakıyordu ki benim de gözlerim doldu. Sonra bana sarıldı. Kurtar beni abi. Kurtar bundan. Ya kurtar ya da dedi. Sustu. Ya da ne dedim. Merdivenlerden eve çıktık. Benim odaya gittik. Dilek'i karşıma alıp anlat. Nasıl oldu bu? Sana yardımcı olacağım ama bana her şeyi anlatman lazım dedim. Abi, önce hayal meyal rüyamda odada gördüğüm gölgelerle başladı. Daha sonra bir gün okul dönüşünde bodrum merdivenlerinde gördüm. Ertesi gün de merdivenlerden koşarak çıkarken bayılmışım. Kendimi bodrumda buldum. Nasıl geldim oraya bilmiyordum. Uyandığımda karşımda şekilsiz bir gölge vardı. Bana artık benimsin. Hiçbir yere gidemezsin. Eğer anlatacak olursan bütün aileni yok ederiz. Sana yaptıklarımızı Aslı'ya da yaparız dediler. Ben çok korkmuştum. Sana da anlatamazdım. Böyle bir şey nasıl anlatılır ki? Kime ne diyeydim? Ben de sustum. Bu böyle günlerce devam etti. Bir gün onlardan birini Aslı'nın yatağının yanında gördüm. Çıldıracak gibi oldum. Okula gitmek istemiyordum. Çünkü okulun bodrumuna da çağırıyordu. Eğer okula gitmezsem bütün ailemi öldüreceğini söyledi dedi. Demek ki bu şeyler bodrumları seviyordu. Bizim evin bodrumu bayağı köhne ve pisti. Dilek'e sen uyu dedim. Sabah oldu. İlk işim elime temizlik malzemeleri, süpürge, kürek alıp bodruma inmek oldu. Besmele ile daldım. Her yeri temizledim. Fare deliklerini kapattım. Loş yanan lambayı değiştirdim. Yerine aydınlık bir lamba taktım. Sıra geldi onların en çok korktuğu şeylere.
Bodrum'a bir D V D player götürdüm. İki tane de hoparlör. Sonra kitapçıya ve kasetçiye gittim. Kitapçıdan Bodrum'un duvarları için üzerine ayet ve surelerin olduğu tabloları aldım. Kasetçiden de bir Kur'an D V D'si aldım. Akşam olmak üzereydi. Bodrum'a indim. D V D'yi çalıştırdım. Bir yandan Kur'an dinliyor, bir yandan da tabloları asıyordum. Sonra eve çıktım. Dilek'in yanına gittim. Tamam dedim. Bir daha seni rahatsız edemeyecek. Nasıl dedi. Bodrum'u hallettim dedim. Gel beraber bakalım dedi. İndik baktı. İşe yarayacak mı dedi. Eğer onlar bu ayetlerden de korkmuyorlarsa yapacak bir şeyimiz yok dedim. Yukarı çıktık. Gece oldu. Beklemeye başladık. Gecenin ilerleyen saatlerinde salonun koltuğunda başım bir önüme düşüyor. Bir toparlanıyorken koltukta dalmışım. Bir ara karşımda bir gölge belirdi. Kıpırdayamıyordum. Sesim de çıkmıyordu. Bana doğru gelip bizi rahat bırak dedi. Yoksa ben de içimden siz bizi rahat bırakın, biz de sizi bırakalım diyordum. Yoksa diye tekrarladıktan sonra gitti. O gidince elim ayağım çözüldü. Titriyordum. Kalbim yerinden çıkacak gibiydi. Hemen Dilek'in odasına gittim. Dilek yoktu. Bodrum'a koştum. Hala Kur'an devam ediyordu. Orada da yoktu. Aklıma çatı geldi. Koştum. Olabildiğince hızla merdivenlerden yukarı koştum. Dilek çatıdaydı. Dilek dedim. Dilek arkasına bakıp çare yok abi. Başka çare yok. Onun çocuğunu doğuramam. Artık dayanacak gücüm kalmadı dedi ve kendini boşluğa bıraktı. Dilek diye arkasından koştum ama yetişemedim. Dilek yere düştüğü anda bir çığlık sesi çıktı. Yer gök inledi. Hemen aşağı koştum. Koşarken merdivenlerden düştüm. Yuvarlandığımı hatırlıyorum. Sonrası kesik kesik film gibi. Çığlık sesi annemle Aslı'nın çığlıklarıydı. Babamın feryadı, komşular, ambulans sesi. Sonra gözümü hastanede açtım. Kafamı vurmuşum. on iki dikiş atılmıştı. Dilek artık yaşamıyordu. Annem de. Annem de hastaneye giderken kalp krizinden ölmüştü. Babam da yerinden kıpırdayamıyormuş. Sanırım inme dedikleri felç gibi bir şey gelmişti babama. Hiç konuşmuyormuş. Aslı perişan halde yanıma geldi. Ağlıyordu. İyi misin abi dedi. İyiyim. Sen iyi misin dedim. Çok kötüyüm dedi. Ailemiz dağılmıştı ama biz onlardan intikam alamamıştık. Onlar elimden her şeyimi aldı. Umarım Allah bu yaptıklarının cezasını hepsini ödetir.